Merhaba arkadaşlar, bugün size e, e, C S G O için botlarla işte ısınma, sınırsız şeyler falan, onlar için bir e, C F G dosyası yüklemeyi göstereceğim ilk başında. Bilgisayarım yerel disk'e program dosyaları, e, Steam, Steam'in kurulu olduğu dosyaya gidiyoruz. Steam Apps, e, Common, C S G O. Burayı niye hızlı geçiyorum? Buraları herkes biliyor çünkü. Buraya C S G O'ya giriyoruz. C F G'ye giriyoruz. Buranın içine atıyoruz. Benim size verdiğim linkteki dosyayı indirdikten sonra o dosyayı bu klasöre atıyoruz ve şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Salih Mert. Bugün size botlarla nasıl eğitim yapılır, smoke flash eğitimi nasıl yapılır ve, eee, eğim haritalarında nasıl çalışılır, öncelikle onu göstereceğim. Önce şeyi göstereceğim. Smoke flash eğitimi botlarla birlikte. Öncelikle benim verdiğim dosyayı yükleyin ama neyse. Ee, yükledikten sonra exec warm up yükledik zaten, yükleme videosunu izlediniz. Exec warm up yazıyorsunuz. Ee, bir saniyeden sonra reloadluyor oyunu. Ee, N tuşuyla uçabiliyoruz istediğimiz yere arkadaşlar. Daha sonrasında kendi adamlarınızı vurabilir hale geliyorsunuz. Ee, bu C F G dosyasını ayarladı, ay-, ya-, yaptıktan sonra, ee, daha sonra bombayı atalım. İstediğiniz yerde istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Sınırsız paranız var. Kendi adamlarınızı vuruyorsunuz ve gördüğünüz gibi bomba attığımız yerleri, mermilerimizi gösteriyor. Ee, mermiler hızla sil-, siliniyor. Eğer siz bu mermi izlerini kapatmak isterseniz S V show impact sıfır yazarak bu mermi izlerini kapatabilirsiniz. Bomba izlerini nasıl yapıyorduk? S V S V show. Bunu unuttum arkadaşlar. Bunu, e, yazarım gene de videonun altına. Böyle, e, burada bunu yapıyorsunuz ve mesela şey yapmak istiyorsunuz. B tünelde teröristsiniz. Adam şurada mesela. Buraya bir bot koymak isterseniz P tuşuna basmanız yeterli. Eğiminizi koyuyor, koyarak. Herhangi bir bot olması önemli değil. Burada mesela adam var diyelim. Burada adam var. Arabada adam var. Siz buradan geliyor. Buradan nasıl girerim? Onun hesabını yapıyorsunuz. Böyle flash'ınızı attınız. Oğlum niye hareket ediyorsun ya? Hareket etmemeleri için bot stop bir yazıyoruz. Ve buraya attım botumu. Buraya attım. Sen sattın bizi. Bir tane de buraya.
Attım. Botlar kör olmuyor. Niye onu anlamadım. Onu ayarlarız belki. Attım flash'ını, çıktın. Hemen bak kör oluyormuş. Hemen aldım burada hızlıca. Evet, çok hızlıyım gerçekten. Buraya baktım. Buraya adamlar koyarak çalışabilirsiniz. P tuşuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Mesela ben buradan bunu almaya çalışacağım. Evet, tek kurşuna gitti. Smoke falan zaten her şeyiniz sınırsız. Aim map'ine geçelim. Evet, şu anda Aim Redline'dayız. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar niye savaşmıyor ya? Hı? Bot et Gördüğünüz gibi on tane de bot ekleyebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi çok önemli bir şey diyeceğim. Ee, mesela rekabetçi Dust iki oynadınız, sonra buraya geçtiniz. Ee, Dust ikiden direkt buraya geçerseniz, e, oyun şey sanıyor. Burayı da rekabetçi sanıyor ve beşten fazla adam ekleyemezsiniz. Bu sizin için sorun oluyorsa, e, sorun olacaksa Dust iki oynadıktan sonra oyunu kapatıp açın. Tekrar burayı açın, Aim Redline açın ve oyunu her açtığınızda, e, exec warm up yapmanız gerekecek. E, burada da böyle başka aim maplerinde hızlı hızlı, e, aim'inizi geliştirebilirsiniz. Ben niye vuramıyorum? Şu şeyi kapatayım mesela. E, S V show impact sıfır. Ben bu kodları yazarım arkadaşlar. İsteyenler için. Herkes kendi C F G dosyasını oluşturabilir. Hani bu C F G dosyası yapmak kesinlikle zor bir şey değil. Her, her isteyen insan yapabilir.